Hatay Milletvekili Abdulkadir Özel. Buyurun lütfen.
AK Parti Hatay Milletvekili Avukat Abdulkadir Özel, 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin Karayolları Genel Müdürlüğü bütçesi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Vekil Özel, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Türkiye'nin kalkınma vizyonunun omurgası olduğunu vurgulayarak kapsamlı değerlendirmelerde bulundu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin Karayolları Genel Müdürlüğü bütçesi üzerine grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ülkemizin kalkınma vizyonudur. Bu vizyonun omurgasıdır. Karayolları Genel Müdürlüğümüz yalnızca yol inşa etmiyor, aynı zamanda stratejik kapasitesiyle de bu omurgayı her geçen gün daha da güçlendiriyor. 2003 öncesi 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 23 yılda 2082 kilometre ekleyerek 3796 kilometreye ulaştırdık. Bunun 1514 kilometresini ise kamu özel işbirliğiyle yaptık. Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, Osman Gazi Köprüsü, İzmir Otoyolu ve 1915 Çanakkale Köprüsü gibi projelerin stratejik önemi bugün çok daha iyi anlaşılmaktadır. 53 milyar dolara mal olan bu projeler bugün yapılmaya kalkılsa maliyeti 88 milyar dolara aşacaktı. Türkiye bu model sayesinde 35 milyar dolar kazanç sağlamış oldu. Vaktiyle İstanbul'da metroları yap işlet devret modeliyle yapacağını söyleyen muhalefet ise bugün görüyoruz ki bu modele saldırmaktadır. Bu istemezükçü, anakronik yanlış bilincin ve dilin nedeni aslında hesap bilmemek değil. Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok diyen bilişsel çelişkili primitif bir politik körlüktür. Gelin AK Parti öncesi Türkiye'yi hatırlayalım. Bakımsız bölünmüş yollar, ihmal edilmiş demir yolları, zayıf deniz ve havalimanları, bitmeyen tüneller. Üstüne bir de ilindeki o tünelleri patates deposu yapmayı teklif eden zihni sinir bir muhalefet. Bugün Türkiye 29 bin kilometreyi aşan bölünmüş yol, yüksek hızlı tren hatları, hava yolunu daha önceki hatiplerin de ifade ettiği gibi halkın yolu yapan limanlar, uluslararası ölçekli tünelleri ve kıtaları birleştiren köprüleriyle sadece yatırım yapan değil, bu yönüyle bölgesel gücünü de kat be kat tahkim eden bir devlettir.
Değerli milletvekilleri, 6 Şubat depremlerinin ardından bölgede sadece konut, iş yerleri, okullar, hastaneler, altyapılar inşa etmedik. Ulaştırma altyapımızı da enkazın altından çıkarıp yeniden ayağa kaldırdık. Afet bölgesinde ulaşımı kesintisiz hale getirip kara, demir ve hava yollarında onarımları tamamlayarak ulaştırmamızı dayanıklı yapılarla güçlendirmeye devam ediyoruz. Deprem bölgesinde konut bağlantı yolları, imar yolları ve altyapı tesislerine ait olmak üzere 32 lokasyonda 291 kilometrelik kısmını tamamladığımız toplamda 418 kilometrelik yol yapım çalışmalarını yürütüyoruz. Hali hazırda karayollarımızın Hatay'ımızda 714 kilometre yol ağı bulunmaktadır. İktidara geldiğimiz 2003 yılına kadar ilimizde 150 kilometre bölünmüş yol vardı. 2003'ten bugüne kadar ise Cumhuriyet tarihi boyunca yapılanın 2,5 katı olan 350 kilometre yeni bölünmüş yolu daha hizmete alarak bu rakamı 500 kilometreye çıkardık. Tabii yol yapmamayı, yapay zekaya doğru dürüst sormayı bile beceremeyenlere bu hizmetleri anlatmak işte bu genel kurulda gördüğümüz gibi bazen zor olabiliyor. Yönettikleri şehirlerde trafiği felç eden, yeni ulaşım yatırımı yapmadıkları gibi tıkır tıkır işleyen toplu ulaşım sistemlerini çökerten, otobüslerin, metrobüslerin yandığı, yürüyen merdivenleri yavaş bile olsa çalıştıramayan kötücül bir ekosistemle karşı karşıyayız. Sayın milletvekilleri, İlim Hatay'da devam eden onlarca projeden ikisini izninizle sizlerle ve bizleri izleyen aziz milletimizle paylaşmak istiyorum. İlki İskenderun Antakya Otoyolu projesi. Türkiye'de otoyol üzerinde bulunan en büyük tünelleri barındıran 9342 metrelik 2 adet tünel, 19 kilometre otoyol ve 1320 metrelik viyadükten oluşan bu proje hızla devam etmektedir. Diğeri ise Amanos Tüneli ve Otoyolu projesi. Bittiğinde Türkiye'nin en büyük tünelleri olacak bu projede ikisi karayolu, biri demiryolu olmak üzere her biri 20 kilometre uzunluğunda toplam 60 kilometrelik 3 tüp bulunmaktadır. Sözlerimi tamamlarken Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın 2026 bütçesinin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Bakanımıza, değerli çalışma ekibine şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmetlerin mimarı, eserlerin mimarı.